Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kuzenim Ervan'ın da söylediği gibi Roblox oynayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. İki kuzenimle birlikte Roblox oynayacağız.
Evet. Hemen parkura başlayalım arkadaşlar.
Evet.
Bu ve bombayı patlatıyorum. Bu video üç kanalda olacak. Ben
Evet.
Evet.
atlamıyorum.
Arkadaşlar kolay bu oyun.
Ben ben atlayamıyorum arkadaşlar.
Ay atlayınca düşecektim.
Bu oyun kolay.
Arkadaşlar benim oyunum ilk saniyeden vefat etti. <laughs>
Bu oyun kolay ama
Nasıl?
Al.
yani başka oyun olmadığı için
Al.
Eslem bizi bekle Eslem. Maho'yu bekle, geçme orayı.
Ay! O ne lan?
Aa düştün mü?
Ne bileyim ben düş...
O merdiven arkandan yok oluyor yani, bastığın yer yok oluyor.
Biliyorum.
Gitme. Maho'yu bekle. <laughs> Arkadaşlar Eslem Aa, Eslem Maho'yu
Merdiven yok olma. Ay, hareket ediyor. Ay merdiven yok oluyor.
Aa, atlamalıymış o.
beklemiyor arkadaşlar.
<laughs> Ben onu düz gidilmeli sandım, düz gittim.
Neresi? Eslem beklemesek mi acaba? <laughs> Şaka şaka. Hadi çıkalım.
Aa, ya sizin yüzünüzden öldüm bak. Silinmiş.
Ee, sen de arkamızdan hemen gel. Dur Maho'yu bekle.
Bekleyeceğim zaten.
Bekliyoruz. Hazır bekleyelim. Hadi Maho.
Ya benim oyunum sürekli donup duruyor ya.
Mavi merdivenleri kaybedeceğim. <laughs>
Kötü.
Aa düşüyordum. <laughs>
Ne kadar iyi arkadaşlarım var ya.
Aa düştü.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Ark arkadaşın değiliz biz, senin kuzeniniz.
Doğru. <laughs> Ne kadar güzel kuzenlerim var.
İyi, çok güzeliz, teşekkürler. Daha çok Roblox videoları gelecek arkadaşlar.
Evet.
Eslem bir bekle Eslem.
Şöyle bekleyeceğim. Bakayım. Arkadaşlar benim taktiğim var.
Arkadaşlar.
Bakın şimdi.
Eslem bekler misin?
Bekle bekle.
Biri doğru bir yanlış mı?
Bu.
Hadi ilk, ilk Allah ay arkadaşlar ezan okunsun sonra başlatalım.
Aa, aa.
Durduruyoruz biz.
Evet, durduruyoruz. E arkadaşlar ezan bitti.
Arkadaşlar ezan bitti.
Ki.
Ve kırmızı
Şimdi devam ediyoruz.
Evet.
bence, mavi tamam.
Oradan mavi.
Yeşil.
Oradan pembe.
Ah.
Mor bence.
Pembe.
Mor.
Mor, mor.
Pembe. Lan pembe üstünden geçiyorum ya.
Ah, <laughs> geçmiştim, öldüm.
Arkadaşlar bekliyorum sizi. Bu arada arkadaşlar videoya çok hızlı giriş yaptık.
Kırmızı,
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
mavi, pembe.
Ee, zaten en başta söylemiştik, yine söyleyeyim.
Hey, düştüm.
Erva ve Eslem ikisi de benim kuzenim oluyor. Ama Eslem kuzenim olmuyor. Erva kuzenim oluyor.
Ay bir an baştan başladım.
Eslem kuzenimin kuzeni. Erva'nın kuzeni yani.
Benim kuzenim.
Kuzen oluyor bir nevi.
Sonuç olarak <laughs>
Hayır, Eslem benim kuzenimin çocuğu. Yani Mavtalan kuzeninin kuzeninin çocuğu oluyor.
kuzen
Aa geçtim ben. Siz beni beklemiyordunuz arkadaşlar.
arkadaş değiliz diye en başta söyleyen kimdi?
Beni beklemiyorlar. Bak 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 bak.
Ayşem sen burada mıydın? Abi başka biri. Hadi bana geldi hadi. Kırmızılara değmeyeceksiniz arkadaşlar.
Ben diyeceğim sandım. Diyeceğim sandım.
Erva biraz
Tamam şu bitireyim bekleyeceğim. Sen bizi hiç beklemiyordun Eslem Hanım. Tamam bekliyorum hadi. Hadi burada bekle.
Çok bekliyorum. Durun. Aa, sonunda.
Dur.
Arkadaşlar buraya hızlı geçin.
Olduğun yerde dur. Maho'yu bekliyorum.
Hızlı geçin.
<laughs> Atlanmıyormuş.
Aa düşüyordum.
Erva ben hızlıca geçiyorum, bir şey olmuyor.
Ya beni beklesenize.
Ben yavaş yavaş gidiyorum da Eslem uçuyor.
Bekleyeceğim ya.
Orada bekle Eslem.
Ya <laughs> bir geçemedim.
Arkadaşlar Eslem beni geçmeye çalışıyor bu arada.
Siz yarış mı yapıyorsunuz?
Ben yapmıyorum, o yapıyor.
<laughs>
Ya geçseniz ne olacak? Beraber.
Dur Maho'yu bekle.
Arkadaşlar fazla ileri gitmeyin, beraber ilerlememiz lazım.
Eslem. Maho'yu bekle. Arkadaşlar ben Eslem'e küseceğim artık ama ya yeter.
Ya ver Allah. <laughs>
Yoksa magazine çıkarız.
Ne alaka?
Şok şok şok. Kuzenine küstü. Doğal afet bu.
<laughs>
Bu bir felaket. Felaket. Hadi Maho sen de bir hızlı geç artık.
Arkadaşlar hemen burayı hızlı geçmeme imkan var mı sence?
Var, ben hızlı geçtim çünkü.
Aa, Eslem'in kafasına çıkıyorum ama çıkılmıyor. İçinden geçiyorum. Ben çıkacağım.
Biz hayaletiz, hayaletiz.
Uuu, geri atlayacağım.
Aa, oy, oyun takıldı, oyun takıldı, oyun takıldı, hayır.
Ya!
Ama kend... Aa, salındı.
Kayalım. Ben ortadan kayacağım.
Ben... Aa!
Ben ortada, aa, hayır.
Allah! Bas.
Aa, kafa üstü kaydım.
Ben de.
Öldü. <laughs> Ben de ölmedim
Ben ölmedim.
Aa, no, oyuna ne oldu?
de öldü gibi oldu ya.
O, arka...
Ay.
Ben öldüm. Geri on üçte doğdum ama.
Erva benim yine kameram bozuldu bu arada. <laughs> Aa.
Videon mu durduruldu?
Bir saniye arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar biz durdurmayacağız videoyu. Evet, geçiyoruz.
Ya öf ya. <laughs> Sinir oldum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim oyunu oyunumu düzelttim ama benim şu zamana kadar ki oyun kaydı gitti. Bu zamana kadar Erva'nın karakterinin gözünden izleyeceksiniz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Buradan sonra artık benim gözümden izleyeceksiniz.
Arkadaşlar açamadım videoyu.
<laughs>
O yüzden dolayı Maho'nunki gitti. O yüzden dolayı Maho'nunkini Ervan'ın gözünde izleyeceksiniz.
Durdurmuştuk videoyu.
Bundan sonra.
Ay ne oldu be? Kendiliğinden aşağı gitti.
Bu nasıl?
Arkadaşlar ben on altıya geçtim.
Eslem bizi bekliyor.
Aynen bak şu an havada duruyor. Evet bak havada duruyor.
Bak.
Ha tamam.
Bekle Maho'yu. Kaybolma. Bakayım resmen. Ya bekle.
Ya, ya sinir oldum.
Atlayamıyorum. Atlamayı.
Ben sana yardım edeyim mi?
Gel elimden tut beni.
<laughs> Gel yardım edeyim biraz sana.
<laughs> Yok yok gerek yok, ben hallederim.
Arkadaşlar ben şu an yakın kameradan size gösteriyorum Erva'nın atlayışını.
Dur edeyim yardım. Evet. Buradan atlayalım. Buradan da atlayalım. Buradan da atlayalım. Buradan da atlayalım. Şu an Maho benim.
<laughs> Ben de şu an Erva'yım.
Atlayalım. Atlayalım. Yo. Al.
<laughs>
Ya Eslem bekle ya.
Anlık karakterleri değiştirdik
Tamam. Geldim.
Allah.
arkadaşlar.
Allah Allah Allah.
Eslem.
Ne?
Küstüm.
Ne niye?
Küsmedim de bir daha yaparsan küseceğim.
Nereye acaba?
Beklemiyorsun sen bizi.
Bir saat çünkü buradan çıkacağım.
Hayır, hayır.
Yo, bizi bekliyorsun.
Az önce merdivende öldünüz. Birinci, ikinci Erva, üçüncü Maho.
Hayır, hayır ya.
Yo, olmadı.
Arkadaşlar şurada Erva geliyor. Maho ne yapıyor?
Ya bekleyin dedim ya.
Maho nerede?
Ya bir kere de bekleyin.
Bekle Maho bekle.
Ya bir kere.
Maho ben seni bekliyorum. Eslem beklemiyor.
Şurada. Bak bakayım. Gidiyor, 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 gidiyor.
Oo, Maho neredesin? Aa Maho.
Merdivenlerdeyim.
<laughs> Nasıl kaçıyor?
Maho şu an.
Ben Erva'nın yüzünden öldüm.
Ne alaka?
<laughs>
Sen de dibimden geldin. Ne yapabilirim?
Hayır, sen benim önümden gittin.
E ben sen de hemen arkamdan başladın.
Evet, şimdi çarpı var. Çok tatlılar. Artı da var, çarpı da var.
Çok tatlılar ya. Artı çarpı eksi bölü.
Artı veya çarpı. Ah! Ölmedim ha. Erva ses çıkartmaz mısın?
Matematikle alakalı. Matematiğe nereden geldik hocam?
Çıkartacağım.
Matematik.
İlk ben geçtim Eslem.
Aa! Bilerek intihar ettim şu anda.
Eslem beklesene. Eslem hiç bekleme arkadaşlar. Ona küsmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
Allah Allah.
<laughs> Yazın arkadaşlar.
Ne alaka ya?
Eslem, aa ben ne dedim, bir daha geçersen küseceğim de dedim. Bu sefer gerçek diyorum. Bir daha geçersen küseceğim.
Aa!
Erva sen de az önce geçti. Çarpılarda.
E, ona aynı anda başladık.
Geçmeyin, bekleyin, geliyor.
He daha gelmedi mi sen?
Arkadaşlar biz şuralar ne zaman geçtik döner, döner şu şeyleri şuradaki.
Neyleri?
Bunları.
Oraları geçmedik. Daha geçeceğiz.
Ana şuradan dolaşacakmış.
Bir yerden aşağıya iniyoruz ama nerede?
Aşağı değil yukarı.
Hadi Maho, haydi Maho. Dur Eslem'in yanında bekle. Aa düştüm son yerde. <laughs> Eslem, aa geçmişim. <laughs> Hadi Maho, bu kolay. Dur dur.
Geldim aha.
Eslem ittirme beni.
Ne ittiriyorum, sen beni ittiriyorsun, ben öndeyim. Geldiyseniz.
Dur dur Maho gelmedi.
Aa! Ya
Öldüm zaten.
Aa öldün ha ha.
bekleyin. Hayır.
Erva bekle.
Bekliyorum.
Arkadaşlar sizce neden Roblox'u iyi oynayamıyorum?
Çünkü oynayamıyorsun. Eee şimdi hiç ölmeyeceğim bakın. <laughs>
<laughs> Maho geldi.
Geldi hele şükür.
Selamünaleyküm.
Ya benimki kendiliğinden şu yönlendirme şey geliyor.
Ve arkadaşlar
Ben geçtim.
arkadaşlar
Bekle. Bekle.
ben şu an bekliyorum. Arkadaşlar.
Unuttum. Eslem'in kanalına ve Erva'nın kanalına da ulaşabilirsiniz. İkisinin kanalı da aç- açıklamalarda.
Evet. Bekle.
Adım Eslem Berra Balgı.
Benimki de Fatih Erva'dan.
Erva sen nereye gelirsen ben de oraya geleceğim.
Atlayayım, sen de atlar mısın?
Evet.
Hadi atlayalım. Bir, iki, üç. Hoppala. A- aşağı atlayacağız, tamam mı?
Tamam.
Bir. Maho geldi, atlamayalım. <laughs>
<laughs>
Eslem aşağı niye atlıyor?
Ay bilerek atlamadım.
Aa, tutundum.
Beni geçmek için değil mi?
Neredeyse aşağı düşüyordum, tutundum son anda.
Hadi gel Maho. Hadi gel Maho.
Şu kenardakilere
Gidek.
Ya beni bekle.
değse... Aa yine...
Aa!
<laughs> Gel gidelim.
Gidek gidek gel gidek.
Aa geçtim.
Eslem bekle. Basmıyor.
Sen siz beni beklemediniz bir tur.
Zıplasana.
Heh, tamam.
Bir tur beklemedik mi?
Bir tur demiyorum ya. Bir kez atladınız bir tane. Ben de bir tane atladım.
Bir, bir tur.
Maho'yu bekle. Aa, iki tane atladım.
Ya.
Maho'yu bekle.
Lan!
<laughs> Aşağı düştü. Maho yardım.
Yok gel. Hayır hayır hayır.
Erva yardımı veriyor.
Erva yardım etmeye hiç
Ah!
<laughs>
gerek yok. <laughs> Oh.
Komik anlar.
Geçtim. Geçtim sayılır. Ah geçtim güzel.
Erva yardımı.
Erva yardım ekibine hiç...
Eslem geç.
Aa!
Eslem.
Öldü mü?
Hayır.
Oo, Eslem geçti.
Mao geldi ki.
Sola geldi.
Yo, gelmedi. Şimdi geldi.
Yo. Mao sen geldin az önce.
Eslem. Videodan sonra sana küseceğim, haberin olsun.
<laughs>
Videodan sonra arkadaşlar bu Erva'nınkini beğenmeyin. Çünkü videoda küsmüyor.
Niye?
Çünkü çekmemiz için.
Ne alaka?
Ne alaka? Şu an küsesim yok.
Arkadaşlar ne yaşıyorsunuz? Şu an <laughs> ikisi de
Ah.
Biraz sonra küs küsesin.
ayrı bir havarda.
Ben, beynim haber verdi bana. Birazdan küsesin gelecek. Bir de küs. Ama sen bana küsüp yaptın.
Ben.
Ya ne alaka?
Ya Eslem. Eslem. Aa, yok.
Mao gelmedi mi? Mao gelmedi mi? Görmedim ki ben Mao'nun geldi.
Eslem geçme. Hareket etme.
Edeceğim. Dın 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 hop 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 hop
Ben de küserim. <laughs> Hadi
<laughs> Ya
hop
zıplayalım.
ay.
Hadi.
hop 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 hop.
Hadi video çekelim.
Video çekeceğiz.
Hadi Ali Ali yapalım. Ama zıplayarak.
Nasıl yapacağız?
Hadi.
Alo, alo, alo.
Dur ama sırayla.
Hayır.
Hadi yapıyorduk. Alo, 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 hadi, hadi, hadi. Hadi sen de sıra.
Yellow, yellow.
Ana!
Hadi sen de video çekelim.
Erva! <laughs> Bana bir baksana.
Hadi dans videosu.
Bana bir baksana.
Aa, aa, üç, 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 beş yüz, üç yüz beş yüz.
Aa, aa. Aa, Mouse'a ne oldu?
Noob karakterine döndüm.
Ha yok,
Ne?
Sarı.
şimdi düzeldi.
Heh şimdi aynen.
<laughs> Allah.
Az önce bozulmuştum, şimdi düzeldim.
Alo, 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 hadi, hadi, hadi.
Ah.
Ne yaşıyorsun?
Geldi.
Tamam, gel. Allah!
<laughs>
Havada.
Ben geçtim. Bekliyorum.
Havada öldüm ben.
Maho geçiyor şu an. Bravo.
Bravo bana.
Aa, sonunda öldü.
Maho bravo.
Oyun.
Nazar değdirdin. Mao sen geçince ben geçemiyorum. Ben geçince sen geçemiyorsun.
Ama sen ne yapıyorsun?
O yüzden sen geçme.
Am Maho koşu yapıyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Hop hop.
Hayır ya.
Aa!
Ne oluyor? Ne yaşıyoruz arkadaşlar?
Hadi dur Eslem.
Ne?
Hadi dans edelim.
Aa oyun.
Alo, alo, alo,
Nasıl? Yala yala. Dur bak benim kısmımda ben söyleyeceğim, sen kısmında sen.
ne?
Dur ben başlayayım.
Alo, alo.
Bir sen. Hadi. Ha, aa, hey George versene borç yapalım hadi. Kameraya bak.
Ha, dur durun ben de geliyorum. Üç, durun üçlü yapalım.
Benim baktığım yere bak yani. Hey George versene borç.
Aman Michael, bende de yok.
Olmaz.
Bende de yok.
Bende de yok.
Kimde var ki bende
Kimde on var ki bende on.
Bende yok.
olsun. Arkamızdakinde de yok.
<laughs>
Arkadaşlar biz fakiriz.
Yok.
<laughs>
<laughs> Roblox'ta fakiriz.
Ya ya.
Robux'umuz yok.
Yo ben gerçekte de fakirim.
<laughs>
Ben o arkadaşlar çok saçma. Ben oyuna para yatırmam.
Ben de.
Ben de.
Ama bazılarına yatırabilirim. <laughs>
Ben yatırmam. Bedava verirlerse alırım.
Ben de. <laughs>
Ben de. <laughs>
Aa yine düştüm.
E, Mahmut Allah bizi beklemiyor.
Mama.
Tamam bekliyorum.
Ben nereye gittim? Aa ben geri gidiyormuşum ya.
Hayır sonunda öldüm.
Ben de niye bir saattir ölüyorum diyorum.
Bakayım nasıl bir şeymiş ya arkadaş.
Hadi gelin.
Hadi bekliyoruz.
Hamni, mamni, namni, homni, mamni.
Ay sonunda öldüm.
Geçtim ben arkadaşlar. Ay kocaman küpler var, çok tatlılar.
Eslem beklemiyor.
Aa yine kaydırak var. Aa.
Ya bana ne, yine öldü.
Evet arkadaşlar anlık valese dönüş. Evet arkadaşlar her like bir T L. <laughs>
Ay çok güzel arkadaşlar. Şunların tatlılığına bak şuraya. Heh, geçebiliriz.
Git. <laughs> Aşağı geçtik ya. Ben aşağıdan başlayayım.
Oradasın.
Ben de otuzdayım.
Geçtik.
Allah.
Aa!
Bunlar yok olmuyor.
Aa, ben yok olan sandım.
Aa, olmuyor.
Ben de.
Ben sanmadım. Çünkü arkama baktım.
Ben ben ilk baş
Aa, silindi.
Aa!
Silindi.
Eslem bekle Eslem.
ya silindirler, silindirler zor oluyor ya.
Bekliyorum ya. Yo bence bayağı kolay.
Aa, duydunuz Eslem'in sesini. Beklemiyorum ya dedi.
Bak.
Hadi bekliyoruz.
Aa.
Aa konuyu değiştir. Oo maşallah silindirleri de geçmişsiniz.
Ben seni mavide.
Ay.
Aa!
Ya burada böyle
Ve öldüm.
Tamam.
burada köprü var. Altı delinmiş köprüler var.
Ama beklemiyorsunuz. Ben daha silindirdeyim.
Ben bekliyorum seni.
Arkadaşlar.
Ben bekliyorum.
Öldüm. Bekleyin. <laughs> Bak.
Bekliyorum seni.
Arka ya bir saniye bir şey anlatacağım.
Arkadaşlar like atarsa ölmeyecekmişim. Hadi.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Attılar. Attılar. Atmadınız. Gördüm seni arkadaşım. Atmadın like.
Arkadaşlar bakın burada köprü var. Araları delinmiş, aralarında lav var.
Hadi bir attı, iki attı, üç attı, dört attı, beş attı, altı attı, yedi attı. Teşekkürler.
Arkadaşlar like atıp
Arkadaşlar bu videoya yedi like bekliyoruz. <laughs>
Arkadaşlar. Aa, like hedefimizi belirlemedik. Benim on like.
Benim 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 Erva'nın şerefine benim de üçüncü video.
İlk videom. Yani ikinci video.
Ama oyun olarak ilk video. İlk ve ilk iki tane videom. Biri tanıtım videosu, bir, bir tanesi de sesimi gösterdiğim video.
Aa.
Sesimi göstermeye kalktım. Çok saçma.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar benim de üçüncü videom bir tane short videom var.
Bence saçma olmuş o videoma. Ben izlemedim ama.
Benim iki videom da short oldu.
Arkadaşlar arkadaşlar bakın şimdi.
Short. Yiyecek misiniz videoları?
Short.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi?
<laughs> Biliyorum.
Arkadaşlar ya ben bir şey anlatacağım.
Yalnız short da T L.
Arkadaşlar benim
Söyle bir.
Ama sonunda S, S, S var.
short videom var. Bayağı bir short videosu. Bir o var. Bir tane tanıtım videom var. Bir de oyun videosu olduğu için on, on bin like istiyorum.
Şimdi hep birlikte. Bence kırmızı.
on bin mi?
Hadi gir Eslem.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Ne?
Ben kenardan atlamaya çalışıyorum.
Sarıymış.
Arkadaşlar.
Ben kenardan atlayacağım.
Sarı. Hadi mavi.
Arkadaşlar Eslem artık.
Sarı, mavi, mor.
Mor.
Aa evet, sarı, mavi, mor.
Erva.
Kırı, Aa, sarı, mavi, mor, sarı.
Erva Eslem delirmiş.
Ben aa!
Sarı, mavi, mor, sarı.
Rengarenk gökkuşağı.
Sonuncusu ne?
Ee, sonuncusu ye, mavi.
Yeşil mi mavi?
Ya beni niye beklemiyorsunuz?
Mavi.
İlkteki hangi renk?
Yes no.
Ay pardon. Yeşil miydi?
İlkteki hangi renk?
Bilerek yaptı bunu.
Unuttum, yemin ederim.
Bilerek, yemin etme.
Yemin ederim, yemin ederim.
İlkteki hangi renk?
Günah.
Alo.
Ha?
Sarı mı? Tamam.
Sarı, mavi, mor, sarı, yeşil.
<laughs> Arkadaşlar bakın gökkuşağı. Gökkuşağı var sırada.
Aa gidemiyoruz. Geri ittiriyor.
Zıplayarak gidin arkadaşlar.
Aa. Bence aynı yerde duruyormuş gibi gözüküyor.
Aa benim yine oyun takıldı ama ya. Ne oluyorum? Sürekli oyun takılıyor.
Aa hava duran mı? Zıplıyor. Ama önce gitme.
Ya ben zaten öldüm. Hadi gelin, daha geldi ya.
Gelmedi.
Geldi.
İşte.
Ha tamam dur, öldüm zaten.
Ha, geçelim artık geldi.
Ya Eslem.
Aa!
Geldi. Aa, gelmemiş.
Eslem ben.
Ana düşmüştür, düştü.
Atlayamadım.
Dur.
Aa, gelmiş zaten.
Ay <laughs> düş diyor.
<laughs> Gelmiş.
Düş diyecektim, düş. Şu kareyi atlayamadım, yeter ya.
Ben bitirdim.
Eslem bekle.
<laughs> Hayır ya.
Bir ana bu ne? Altından mı geçiyoruz?
Eslem bekle.
Hop hop altından geçelim. Ya tamam ya, o göstereyim.
Beklemiyor.
Evin altından geçelim.
Evet al. Ne sonra da öleceğiz.
Üstünden mi geç? Aa öldü mü? Sanki atların atladığı hani şey olur ya. Hani koltuğunu koyarlar ya atlara.
En güzel atlamak bence biz at olacağız. Dur bakayım ben.
Yanına geliyor.
At olacağız arkadaşlar.
Aha gel artık.
Geldim sayılır. İnşallah bugün geldim.
Aa, Eslem gidiyor. Bak sonra geri dönüyor.
<laughs> Aa.
Hadi geldim aha.
<laughs> Geldim.
Öldüm.
Ben kazandım. Lan oyun takıldı. Hayır ölemem.
Hayır.
Aa oyun takıldı diye öldüm.
Ben geçtim. Bu neymiş merak ettim.
Hayır. Ya ben niye ölüyorum?
O kayboluyor galiba.
Değmeden ölüyorum.
Yok, kaybolmuyor.
Direkt öyle bir tatlı bir şey var. Arkadaşlar şuradan görünüşüne bakar mısınız? Maho'ya bakın.
Oo, çok güzel.
İçinden geçiyor.
Alo, alo.
Arkadaşlar şöyle geçmek istiyorum burayı. Aa.
Maho sen niye duruyorsun orada?
Oyun takıldı.
Aa. Ben arkadaşlar şu an şey yapıyorum bakın.
Ha.
Bye bye.
Aa.
Hadi gelin.
Burası ne alaka? Niye böyle?
Evet.
Bence ellinci bölümde kapatalım. on dokuz dakika olmuş.
Bence işi bence de.
Oo, arkadaşlar video uzun olmuş.
Video uzun olmuş ama siz de uzun istiyordunuz.
ellinci de kapatıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Kendimiz oynayalım elliden sonra.
Yo, oynamayalım. Sonra devam ederiz belki.
Aynen.
Baştan başlayıp ellinci bölüme geleceğiz sonra arkadaşlar, çok saçma.
<laughs> Değil.
Yo. Aa!
Aa.
Öldüm.
Oyun takıldıydı güzel. Durun. Ya bence Erva ellide de, değil de kırk beşte kapatabiliriz aslında.
ellide kapat.
Aynen elli de bence de. Aa bitmiş ya oyun. Oyun bitti.
Yo.
Hayır, biri yetmiş ikide falan da Eslem.
Evet, az önce birisi yetmiş ikideydi.
Ey bu ne?
Bilmiyorum.
Karşımda bir şey var. Benim gitmem lazım oraya arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar burası nere? Ne diyor?
Eslem bekleseydi çok şaşıracaktık biliyor musun?
Aa, teleport olacakmışız.
Ne olacakmışız?
Teleport.
O ne be?
Yani ışınlanacağız.
Yok. Teleport.
Bak ne diyor?
Teleport ışınlanma.
Finti teleport. Bak şunlardan birinde teleport var.
Eslem teleport ne bilmiyorsun.
Ya ışınlanacağız işte.
<laughs>
Bunların birinde ışınlanma var. O değil mi?
Gezelim hepsini. Ortadan gez Eslem.
Ya dur, beni bekleyin.
Ortayı gezsen.
Aa adam ölüyor. Bu ne? Şunun elini...
Arkadaşlar beni bekler misiniz? Benim oyunum donuyor.
Aa geçtim.
Kafa neresi? Neresi?
Ne bileyim nereye. Gezinirken buldum. Ma bak Erva orada. <laughs> Bak kardeşine bak. İkinci satıra git. İkinci lan.
Erva yardım ekibi bana yardım edebilir misiniz?
Neredesin?
Ne? Eslem yardım galiba bu sefer.
Erva'yı bulamadım. Dur bekle. Ha Erva aa, gelmiş.
Aa geçtim. Selamünaleyküm Eslem.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam. Selam aleyküm aleyküm selam.
kırk altıncı bölüm.
Evet.
Erva ay Erva.
Maho kırk üçte. <laughs>
Aynen.
üç bölüm. Neyse şu bölümü Özlem geçsin, gerisini hallederim ben. Gerisi kolay.
Ben hallederim.
Yok yok.
Ya ben beş dakikada geçerim.
Yok yok gerek. Yok yok.
Geç. <laughs>
Ver ya. Ya bırak ya.
Eslem hareket etme. Eslem hareket etme.
Ya ama karnıma da koyacak bak. Ay. Arkadaşlar benim burada taktiğim var.
Aa! Telefon yanmış, elim yanıyor.
Taktik buldum.
Ya ne oluyor?
Taktik buldum. Ana taktik buldum lan.
Eslem ama geçme.
Ya geçme ya.
Ah öldüm de.
Ay bu niye ıslak? Yaladın mı sen bunu?
Ne alaka?
<laughs>
<laughs> Ne oluyor ya? Arkadaşlar ne yaşıyoruz şu an?
Yalan söyleme.
Yalancı.
Aa! Eslem bak senin yüzünden ölüyor.
Ya bırak ver ya şunu.
Şu an bizim meselemizde bir şey var.
Eslem bir düzgün durur musun?
Lan değmiyor bile.
Kabloya da yok, asılıyor.
Ma bana bakın bak bak.
Ver ver bırak bırak.
Dur.
Ya bırak bırak ya.
Ah, nasıl durdum biliyor musun? Ucuna durdum. Karakter şöyle durdu.
Bakın arkadaşlar bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor?
Bakın şimdi. Bir adam bile geçti şu an Erva'yı.
Evet. E Baha'nınki telefon yanıyor, elim yandı.
Aa şu an.
Ne yapabilirim?
Aynen aynen yanıyor.
Ya ver ben hallederim.
Adam bile sizden daha öldü öldü öldü.
<laughs> Ölmedim ki, ölmedim ki.
Ölmedim ki.
Öldü öldü öldü. Abi ay Tuğba bir şey attı. Ay kafamda bir şey var zannettim.
Şuralarda bir yerdeydi. Nasıl?
Aa arkada Erva.
Neredeyiz? Ah, al.
Erva bak yanımızda şey var.
Maho geldi, hadi gidelim.
Benim taktiğim var.
Ya beni
Kenardan gidin. Aa canımız ölmüyoruz biz bunda direkt. Canımız gidiyor.
<laughs> düştüm.
Üç seferde hakkımız var.
Ay.
Üç sefer.
Ya ben atlaya atlaya gideceğim. Bu ne be?
Yok ben de.
Zor. Taktik değil bu Eslem, zorlaştırıcı.
Arkadaşlar bu ne? Çok zor.
Aa!
Ya
Aa! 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 Geçtim.
ya <laughs> ya son son öldüm.
Yemin et.
Yemin ederim geçtim ve şu an merdivendeyim. Aa, kayboluyormuş. Arkama bakıyordum, ölüyordum.
Erva bekle. Merdivende de ne bileyim.
Ya ya hayır ya.
Merdivenin sonunda bekleyeceğim. Sen de öyle yaptıydın.
Arkadaşlar şu an oyunumu görüyorsunuz ne olduğunu.
Ben şu an kırk yedideyim.
Ya.
Ondan oynayamıyorum.
Ve kırk sekizdeyim. Sizi bekliyorum. Hadi arkadaşlar, başlamadım.
kırk sekize gelmişim kırk altıdan.
Ya ben
Aa, bir de bana diyor.
E merdiven kolay çünkü. Merdiven çıkınca öyle oluyor.
hayır ya.
Ya hayır ya sonunda ya.
<laughs> Ya. Hayır.
Ma hadi yaparız.
Kriz, kriz geçiriyorum.
Ay. Ma sen direkt yürüyorsun ki.
Evet, öyle olması gerekiyor çünkü.
Zıpla bir.
Ve ve ellideyim arkadaşlar.
Geçtim.
Ve elli sanki bitiş gibi yapmışlar.
Beklemiyor.
elliyi.
Beklemiyor.
Aa bu ne be? Ses çıkıyor mu bunda?
elli sezon finali herhalde. <laughs>
elli de aa havuz bile var. Bu neymiş? Aa jacuzzi.
Ne alaka?
Söyleme bir ya.
Çok oh, mor oldum sıcakta.
Heyecanlanalım.
<laughs>
<laughs>
Niye mora dönüştüm?
Aa son.
Aa bu boya.
kırk sekiz son.
Bakın şimdi. Hayır elli.
Aa, oyunun hilesini buldum.
Kırmızı. Bak kırmızıya dönüştüm nasıl? Kendimi boyayacağım bak.
Oh, güzel.
Erva buradan sonrası var mı?
Bak bu elim mavi.
Aa var mı?
Kendimi boyuyorum şu an arkadaşlar.
Ne yap arkadaşlar?
Rengarenk oldum. Çok güzel.
Bakın ben de yapacağım.
Kendini nasıl boyuyorsun?
Aa ben de boyadım.
ellide var. Aha, çok güzel.
Ya bu elliye nasıl geldiniz? Ben daha kırk yedideyim.
Bak Eslem gel jacuzziye girelim.
Dur daha değil.
Ya beni bekleyin ya.
Oturalım. Oturun. Heh oturdum. Luk luk luk.
Arkadaşlar ben beyaz olacağım.
Kalkmak istiyorum. Ya ben ben rengarenk yaptıydım da bozuldu.
Aa beyaz olacağım.
Bunlar ne?
Arkadaşlar şunları alın. Aa bak Erva.
Aa, oyun takıldı.
Gördü.
Bunlar ne?
Aa bak bak bak.
Aa! Ay!
Yükseliyorum. Bak yükseliyorum ben.
Şunlar bir fa- O ne be?
Arkadaşlar ben böyle geçeyim mi direkt?
Evet arkadaşlar, finaldeyiz.
Ar- Arkadaşlar ben bu oyunu direkt böyle geçeyim mi? Bak.
Sarı olsun.
Ben bu oyunu direkt böyle geçerim bak.
Ya nasıl boyuyor?
Şimşek kılıfı mı? Şşş. O ne be?
Bir şey diyeceğim bakın. Uçuyorum gidiyorum direkt.
Aa!
Ben direkt gideceğim.
Çim pati. Aa!
Ben direkt gideyim o zaman.
Buradan da Aa, havuz nerede? Hani jacuzzi? Hani?
Bak o tahta şey. Dur bir de farklı renk alacağım. Mor alayım.
Aa! Aa! <laughs> Ne oldu?
Mor aldım.
Aa bu ne?
Hepsinden alalım.
Ben nasıl attım?
Merdiven gitmiş. Ben sallanıyorum.
Sarıyı ben yaptım bu arada.
Sarı yok ki biz, bizde gözükmüyor sarı falan.
Evet, jacuzzi keyfi yapıyoruz.
Aa jacuzzi.
Ben şu karşıya geçeceğim şimdi.
Oh.
Oh. Ayarlıyorum abi. Hadi ben gidiyorum. Hem de uça uça gideceğim.
ellide bitirecektik.
Aa doğru.
Aa, elli bir.
Neyse bizim yakın.
Ben elli bire elli bir'e. Evet arkadaşlar, bu videoluktan bu kadar.
Arkadaşlar dur be.
Gölge kılıfı.
Arkadaşlar kendime parkur yaptım. Yes be.
Nasıl?
Oo, parkur yaptım baya.
Nerede?
Bak morlarla parkur yaptım.
Bak bu hangi renkmiş? Bu beyaz.
Aa, salıncak var.
Gölge kılıfı da mor.
Salıncak var ama ha! Arkadaşlar salıncakta
Sallanalım.
Hadi sonunda hop hop.
sallanacağım.
Ben şu an başka alemdeyim.
Oo, sallanamıyor.
Ya ben de sallanamıyorum.
Bozdu. Salıncağın altına gölge kılıfı koy.
Vay, öldüm.
Ben sallanıyorum.
Ben elli birden bu arada şey.
Sen niye ters bindin Erva?
Böyle mi demek istedim?
Arkadaşlar şu elli yanıma gelin.
Aa sal bak böyle sallayacaksınız.
Gelin videoyu şurada kapatalım hadi şurada.
Evet arkadaşlar salıncağa binin siz de. Hadi binerek kapatın.
Arkadaşlar benim ekran bir hoş oldu.
Aa!
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Evet.
Üçümüzün de kanalına abone olup like atıp bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Kanalına abone
Unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Hoşçakalın.
olun.